Fotoğraf dondurulmuş bir kare değil ki. Fotoğraf, insanı, tabiatı, hayatı anlatan bir öykü. Yalnızca deklanşöre basıldığı anı mı yakalar fotoğraf? Hayır. Önüyle sonuyla bir filmdir aslında. Fotoğraf sadece bir sahneyi çerçeve içine almak mı? Her fotoğrafta derin bir anlatım, estetik zevk, damıtılmış duygu saklı. Yıllara, yollara, evlere, şehirlere sığmayan hikayeler bir fotoğrafta yer bulur kendine. Bazen bir şeyler, bazen çok şeyler anlatır yeryüzüne. Bir belge, bir hatıra, bir ömürdür ilgilisine. Uluslararası Tarım Orman ve İnsan Fotoğraf Yarışması, fotoğrafın dilinden anlayanlarla on beş yıldır iletişim kurmaya, tarım ve ormancılık kültürünü nesilden nesile aktarmaya devam ediyor.